Merhaba arkadaşlar, Enes Bayar kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Enes'le oyuncaklarımızdan oynayacağız değil mi Enes?
Ben de baba. Ben de asker. Selam. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de Ay babanın için. Ne? Araba tamir ediyorum işte.
Hemen kamera sabitleştireyim arkadaşlar şöyle.
Şöyle araba diz diz diz. Bana da yapar mısın? Araba diyecek sen insansın. Ben bir araba
Kamerayı Noel Baba bana. Merhaba asker, nasılsın? Enes Bayar kanalına abone oldun mu?
Oldum, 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 oldum.
Sizler oldunuz mu? Ben oldum mesela. Çok güzel videolar çekiyorum mesela. Siz de abone olabilirsiniz kardeşimle. Ben Şirinler, Çalışkan Şirin.
Gel sana sıra alayım bari.
Şirin Eğlen abone oldum. Diğerler de abone olacak birazdan.
Yeah!
Unutmayın. On abonede, on abonede şarkı gelecek. Umarım şarkımızı da beğenirsiniz.
Programı yardım edin.
Ben şunu kurtarmaya gidiyorum. Hoşçakalın.
Oh, oh. Oh, kafa. Sağ ol Şirin babası.
Bir şey değil. Her zaman bekleriz.
Sağ ol. Hadi sen işlere bak, ben uçmaya devam edeceğim.
Siz abone olmuşsunuz umarım.
İlla!
Ben şunu kurtarmaya gidiyorum.
Oh.
Uyan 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 uyan. Uyan.
Hayır.
Allah. Uyandı. Bak orada. Göstereyim istiyorsanız.
Baksana ne o? O bununla ilgili.
O ne?
Şirin çocuk.
Şirin çocuk mu nerede? Ha. Aha. Çalışkan Şirin de geldi. Aa, uy uyuyan Şirin de geldi. Uyuyan Şirin de aa, şurada uyuyor bakın. Aa, bak burnundan su. Uyandıralım mı? Ama sessiz olalım, tamam.
Ben gidiyorum. Ne zaman yapacağız?
Habu!
Abi dur ya, nereye gidiyorsun?
Anam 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 anam.
Ya şey babam babam da asker hoppa.
Oh be. Şirin baba, niye uyandırdın beni? Ben çok güzel uyuyordum. Daha yeni uyanmıştım.
Ben ben ben, ben
Ne? Daha yeni uyan uyumuştun. Sabahtan beri uyuyorsun ya hayvan.
Allah Allah ya.
Çok komik filmler çekiyorsun abi.
Yo. İşte öyle. Enes Bayar kanalına abone oldun mu sen? Oldum tabii ki de. Like atmayı da unutmadım. Bu, bu videoda bizi mi çekiyorlar?
Bak beni tanıdın mı? Beni tanıdın mı?
Evet, bizi çekiyorlar. Şu asker neyin nesi?
Aa.
Şu asker asker kalıntısı neyin nesi?
<laughs> Benim asker. Asker çavuş.
Asker çavuş mu? Çavuş musun sen çocuğum?
<laughs> Evet.
Evet. Bu çavuş asker.
Hmm.
Hadi sen uyumana bak.
Abi çok komiksin ha.
Ay sesim kısıldı. Ne oldu lan?
<laughs>
Sesim kısıldı.
Of of of.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Vurma, vurma, vurma.
Verme kendine gel. <laughs> Oo.
Arkadaşlar, buna beş like, üç like gelirse sesim düzelecekmiş. Öyle dedi Enes Bayar.
Sus sus sus.
üç like gel, üç like gelirse sesim düzelecekmiş.
Ben ben gidiyorum.
Öyle dedi Enes Bayar. Tamam. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ben gidiyorum. Uyku, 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 uyku.
Oh, seni uyandıracağım bir de.
<laughs> Uy, uy, uykuluyla asker sizlerle hala skecini devam ettirecek. Bir video görüşmek üzere. Umarım beni özlemezsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Birazdan buraya Benten gelecek ha. Tamam mı? Yani görüşürüz. Bay bay. Ah canım benim. Ben seni bir öpeyim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dın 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 dın.
Tak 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 tak.
Görüşmek üzere. Dın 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 dın.
Tak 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 tak. Ya kapı çaldı, kapı kapı.
Evet, kapı çaldı. Kim geldi acaba? Ben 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 Ten'im. Benten geldi. Aa, Benten. Benten, hoş geldin. Sefalar getirdin.
Ha, aa, ben de pentenim.
Yok sen askersin.
Ya ben nasıl?
Al sen Benten ol.
Sen de asker.
Benten hoş geldin. Enes Bayar kanalına abone oldun mu?
Evet.
Hmm, tamam. Like atmayı unuttun mu?
Ben sana ne hediye edeceğim bak silah. Yok vurmayacağım sana silah hediyem. E düşman falan. Bak.
Tamam, hadi görüşürüz kardeş. Evet arkadaşlar, ben de gidiyorum. Benten ile uykulu sizlerle skecini devam ettirecek. Hadi görüşmek üzere.
Of benim, benim uykum da geldi ben.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yatsana Benten sen.
Yatacağım yatamam.
Aa, hayır biz de yaklaşık uyuyalım.
Hadi. Oh, benim de uyku saatim gelmiş. Ben de uyuyayım bari.
Ben de uyuyacağım. Sen de uyu. Ben gözünü kapat.
Evet arkadaşlar, biz de uyuyalım da. O zaman hemen şey yaparız. O zaman herkes uyanık olsun, tamam mı sabah? Haydi bakalım.
Hadi uyu.
Sabah görüşmek üzere. Evet, sabah oldu, uyanayım bari. Hmm.
Of sabah ben de uyuyayım. Oh günaydın hepinize.
Günaydın hepinize.
Of Beten de hala uyuyor ona koyalım. Sessiz. Beten! Of seni sen miydin ya?
Ben seni de versene, bir şey yapacağım.
Al.
Evet arkadaşlar, ben de gidiyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Enes'in kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Beni inşallah özlemezsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Hoppala. Tek biz kaldık. Allah. Enes dur. Hoppala, tek biz kaldık. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Nerede?
Hoşça kalın. Bay bay. Ben de uyuyayım bari.